Biz o zamanki dar bütçelerimizle büyük olaylar yaptık ama bunlar daha büyüklerini yapacak. Mesela buranın Nordrhein-Westfalen e, e, şeyi başbakanı geldi. İşte Türkiye'nin en popüler bakanı geldi. İyi, iyi şeyler gördük. Çok gelişti. Aslında konuşulanlar hep bizim üstümüzdeydi. Biziz yani. Biz topyekün bunu yaptık. Onun için ben kurduğum derneklerin hep başarılı olması için çalıştım. Hiçbir zaman bırakmadım. Halen kendi sanki başkanım gibi, gerçi istişare, istişare kurulu başkanıyım. Ee, devam ediyorum. Esasen attığımız tohumların büyümesini bekleyeceğiz ama büyüdüğü zaman da onun daha iyi ağaç olması, daha çok meyve yapması, vermesi için çalışmak lazım. Ben onu görüyorum. Meyveleri topluyoruz. Hakikaten mutluyum, gururluyum. Zaten insanların çoğu da benim ismimi her yerde görüyorlar. Benim kurduğum kurumlar hep kurumsallaştı, büyüdü. İşte üç dört gün önce Türkiye e, Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın yirminci yılını kutladık. Orayı da yaptım. Aynı böyle bir gala yaptık. E, İşte o zaman orada da işte Almanlar konuştu, Türkler konuştu, e, elçiler konuştu, konsoloslar, herkes konuştu. Bunlar güzel şeyler. Yani paradan daha önemli. Yani evet. O günlerden bugünleri göreceğimizi bilmiyordum ama bizim o zaman Türk, Türklerin güçlü olmadığı zamanda, iş adamlarının çok olmadığı zamanda, Gastarbeiter dediğimiz insanların Almancayı konuşmadığı zamanda bir fidan gibi çıktık. Özal'la görüştük, Demirel'le görüştük, her sene oralara gittik ama gördük bir güç, yani on beş olur, on olur, beş olur. İnanırsa, vizyon koyarsa biz yapacağız, biz yapıyoruz. Biz onu dedik ve yaptık. Pa- parlamentoda, Avrupa Parlamentosu'nda biz Avrupa milletvekillerine e, yemek verdik. Orada konferans yaptık. Antalya'da otellerimizde işte bu Gümrük Birliği'ne girerken hep Gümrük Birliği diyorlar ya, biz girerken lobi yaptık. Evet. Biz on tane milletvekilinin yedi tanesi Avrupa e, şey Avrupa Parlamentosu bizim için oyladı. Yüzde yetmişle geldik. İşte o zamanki olmayan gücü oluşturduk. Şimdi daha büyük, bu da, dallandık, bakan oldu, milletvekilleri çok, büyük iş, iş adamları çok ve e, üyeleri de çok. Başka şeylerimiz var. Ben D T İ K'te de yarın geleceksiniz, bekliyoruz. Onu, onu da yapacağız. O, orada daha büyük bir net net şey yapacağız. Daha birbirimize yak, yak, yaklaşıp sinerji yaratıp hakikaten daha büyük bir güç ve gururlu bir güç. Almanların da hiç e, şey bak e, bize ya bunlar Türkler şu bu demeden bizim parçamız bunlar bize lazım. Bunlar bizim Türk Alman demek noktaya geldi. Bu konuşmaları yapıyorlar. O açıdan neticeyi görüyoruz. Oradan buraya geliş, buradaki yerde hakikaten çok mutlu. O to- attığım tohumumuz çok sağlammış. Şimdi meyvelerini yiyoruz. Gerçekten her şeyden önce eee, bir iş adamı olma için okumalı, okuması lazım. Güzel bir meslek eğitimi alması lazım. Ya yabancı dil bilmesi lazım. İnanması lazım. Yeteneği olduğu yerde bir, bir girişimci olması lazım. Yeteneği olmaz, olmayan yerlerde olmaz. Ayrıca dürüst olman lazım. Herkese açık insanları seçmemen lazım. Fakir, zengin, Alman, Türk değil, insan gibi bakacaksın ve düzgün bir iş yapmaya, aldığında, sattığında bir şey yaparsan sen bir deniz feneri gibi parlamaya başlıyorsun. Ondan sonra aldığın yerde, sattığın yerde dürüst olursan, dürüstlüğünü görürsen yanındaki çocuk, insanlar da sana inanır ve büyük bir motivasyonla onlarla beraber onu koşar. Müşterileri güvenir, sana kredi verir.